Herkese merhabalar arkadaşlar. PES iki bin yirmi Mobil'de yeni bir efsane top açılımıyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, ilk geldiği gün bir e, altı yedi tane top açmıştık. Dennis Bergkamp'ı vermişti bizde. En iyi ikinci oyuncuyu vermişti. Ama biz tabii ki Frank Lampard'ı istiyoruz. Oyuna yeni dahil olan Frank Lampard için top açılımı yapacağım. Aynı zamanda arkadaşlar bende e, Baresi gibi, Totti gibi, işte Çeh gibi oyuncular yok. E, Çeh'i özellikle çok isterim. E, Totti de dediğim gibi bizde yok. E, Baresi olabilir e, Maldini'nin yanına. E, bu oyuncular bizde yok. Bakalım bu e, inşallah bizde olmayan oyunculardan bulabiliriz. Diğer oyuncuların hemen hemen hepsi bizde mevcut. İşte Cruyff gibi, e, Bergkamp, Maldini, işte Xavi, Scholes gibi oyuncular bizde mevcut. Bizde olmayan işte Lampard, Totti, e, Baresi gibi oyuncuları bulmaya çalışacağız. Çok fazla uzatmadan top açılımına başlayalım bakalım arkadaşlar. Haydi bismillah dedik. yüz MyClub parası dedik. İlk topumuz geliyor. Haydi bakalım. İlk topumuzdan normal MyClub amblemi döndü. Hatta bunları direkt böyle geçelim. Abubakar geldi bu arada. Çok fazla yerimiz olmadığı için satacağım bu arkadaşları. E, Player of the Week oyuncusu çok fazla var çünkü elimizde. Onları tutuyoruz şimdilik. İkinci topumuz anlaş dedik. Haydi bakalım. İkinci topumuzdan da yine normal MyClub amblemi döndü. Normalde direkt geçelim hatta. Hiç e, şey yapmaya bile gerek yok arkadaşlar. Direkt sataraktan devam edelim. Bakalım istediğimiz oyuncuyu bulabilecek miyiz acaba? Çok merak ediyorum. Özellikle Frank Lampard'ı çok istiyorum. E, Baresi olabilir. Petr Cech olabilir. Kaleci olaraktan. İkinci topumuzda işte efsane ekranımız geldi. Bakalım kim geliyor? Kim geliyor? Kim geliyor? Aa, bir altın top geldi. Rosicky mi acaba? Ona benzettim. Aynen. Rosicky geldi. Geçtik. Yani gelebilecek e, en kötüsü geldi diyebilirim. Özellikleri nasılmış bunun? Bakalım hemen çok kısa hemen bir bakmak istiyorum. Top kontrolü sürmesi fena değilmiş. Hızı hızlanması, şut gücü falsosu seksen beşmiş. Şut gücü seksenden başlıyor. Yani normal standart bir oyuncu diyebiliriz. Bizde yoktu. Olmayan bir oyuncu geldi. Devam ediyoruz. E, altı, yedinci topumuz geliyor arkadaşlar. yedinci topumuzda efsane ekranımız döndü. Bakalım kim geliyor? Bizde olmayan bir oyuncu olur inşallah.
Bu stoper oyuncu e, ismi aklıma gelmedi şimdi ama bizde olmayan Bergomi geldi. Bizde yok. Inter'le efsane değil mi bu? Hemen özelliklerine bir bakmak istiyorum. bir seksen dört boyu varmış. Defansif özelliklerine bir bakalım. Hızı yetmiş sekizmiş. Şut gücü var. Sıçraması seksen yedi. Defansif farkındalığı doksandan başlıyor. Fiziksel durumu da sekiz. Güzel. Bergomi bizde olmayan bir efsane ve stoper bir oyuncu. Tabi elimizde Puyol gibi, Maldini gibi, Beckenbauer gibi oyuncular var. Onun yanına gelmesi güzel oldu. Stoper farkındalığımız artmış oldu Bergomi ile birlikte. Inter'in forması değil mi ya bu? Yanlış bilmiyorum değil mi? Yanlışım varsa da düzeltin arkadaşlar. yüz MyClub parası daha ödedik. Anlaş dedik. Haydi bakalım. sekizinci topumuz geliyor. Normal. MyClub amblemi döndü. Geçtik direkt. Serbest bıraktık bu arkadaşı. Devam edelim. yirminci topumuz geliyor arkadaşlar. yirmi topta iki efsane. İkisi de bizde olmayan, hatta üçüncü. yirmi topta üçüncü efsane geliyor. Haydi be Frank Lampard'ı ver bize. Çok fazla uğraştırma bizi. Haydi Konami. Aa, kaleci Çeh mi? Çeh herhalde, başka siyah top yok diye biliyorum. Ha, Toldo var. Toldo bizde var ya. Toldo bizde var. Hatta direkt siliyorum yani. Bizde olduğu için sildim arkadaşlar efsaneyi. Kaleci Çeh mi dedim acaba, bir an için heyecanlandık. yirmi topta üç tane efsane verdi. iki tanesi bizde olmayan, bir tanesi bizde olan efsane. Heyecanlandım bir an, Çeh mi dedim acaba? Çeh de gelse güzel olur arkadaşlar. Kaleci Petr Çeh. Anlaş dedik. yirmi ikinci topumuz geliyor. Yani bu kadar siyah top efsanenin içerisinde yirmi iki topta üç tane efsane verdi. Çok az bir istatistik olaraktan görüyorum ben arkadaşlar. Haydi bakalım. Geçen haftalarda iyi bulmuştuk. Oradan hatırlıyorum. Ondan dolayı mı bu şekilde az geliyor acaba? Onu da bilemedim. Tamam, ekledik takımımıza. Şöyle yapalım. Totem deneyelim. Şöyle aşağıya doğru gelelim.
Bir totem denedik bakalım. Anlaş dedik. Haydi bakalım. Evet. MyClub amblemi döndü. Dördüncü efsanemiz geliyor. Haydi be Frank Lampard. Bakalım kim geliyor, kim geliyor, kim geliyor. Kim bu ya? Aynı oyuncu Bergomi mi geldi ya? Abi şaka mısın sen ya? Aynı oyuncuyu neden veriyorsun ya? Harbiden neden veriyorsun ya? Saçmaladın Konami ya. Verme aynı oyuncuyu. Anlaş dedik tekrardan. Haydi bir MyClub amblemi daha döndü. Peş peşe iki tane döndü. Aynı efsaneyi verme lütfen. Aynı efsaneyi verme lütfen. Kimsin bakalım. Morientes geldi. Bizde olmayan bir efsane. Üçüncü efsane olmuş oldu Morientes'le birlikte. Ee, ya bizde olmayan oyuncular geliyor ama istediğimiz oyuncular gelmiyor. O ayrı bir konu tabii. Anlaş dedik tekrardan. Peş peşe üç kere vermez herhalde. Serbest bırak dedik bu arkadaşı. Yok Totti falan gelse de ona da razıyım. Yani Totti de gelmiyor. Baresi de gelmiyor. Hadi bakalım bir MyClub amblemi daha döndü. Hadi be Frank Lampard'ı ver de bizi uğraştırma be Konami. Uğraştırma bizi. Ama aynı oyuncu verme ihtimali de çok yüksek. Oo, Totti! Bizde olmayan Francesco Totti geldi. Bizde yoktu arkadaşlar Totti. Totti'nin kartını da eklemiş olduk. Bu arada dört tane ayrı efsane bulduk. Ee, tabii Lampard gelseydi daha çok sevinirdik ama Totti'ye de eyvallah diyorum. Biraz daha açacağım arkadaşlar. Devam edeceğim. Anlaş dedik. Normal MyClub amblemi hemen geçtim. otuzuncu topa doğru gidiyoruz. Son iki top otuz top olmuş oluyor. Yani üç bin MyClub parası harcamış olacağız. yirmi dokuzuncu topumuzdu bu. Ee, devam ettik. Ve otuzuncu topumuz toplamda üç bin MyClub parasına beş tane efsane bulmuş olduk değil mi arkadaşlar? iki tane e, Bergomi geldi ama. Aynı olan bizde oyuncu geldi. Geçtim direkt. Kehrer. Devam ettik. Devam edelim. otuz birinci topumuz geliyor. otuz birinci topumuzda da normal ekran döndü. Tamam. Bakalım ne kadar? iki bin sekiz yüz MyClub paramız kaldı.
Lamp, e, Baresi'yi istedik. Bergomi'yi verdi. Lampard'ı istedik. Totti'yi verdi. Bakalım. E, ilginç bir şekilde gidiyor top açılımı. Tamam, bizde olmayan dört tane oyuncu verdi ama bilemedim. Değdi mi değmedi mi? Yok, bizim Türk oyunculardan da vermiyor. iki tane var. E, Yusuf'u verseydi güzel olurdu. E, bakalım kaç. Anlaş dedik tekrardan. Haydi be. Lampard'ı da ver be. Tuzu, biberi, şekeri olsun üstüne. Bu oyuncuların üstüne. Kramponu değişik bir krampon geldi bana. Totti'yi iki kere verdi ya. İki kere verme be Totti'yi ya. Verme iki kere Totti'yi. Videomu burada noktalandırıyorum. Toplamda kırk bir tane top açtık. dört bin yüz MyClub parası harcadık arkadaşlar. Ama e, istediğimiz oyuncu Lampard'ı bir türlü vermedi. E, ama onun dışında bizde olmayan beş tane oyuncuyu verdi. E, kim bunlar? İşte Totti'yi verdi. Baresi'yi verdi. Şey Baresi diyorum. E, Bergomi'yi verdi. Morientes'i verdi. Rosicki'yi verdi. Ha, bizde olmayan dört tane. Tot, Totti, Bergomi, Rosicky, e, Morientes, dört tane bizde olmayan efsaneyi bulmuş olduk. Videomu burada noktalandırıyorum arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.